Zeynel Abidin Hazretleri seyitlerin kökü durumundadır. Kerbela vakasında tek kurtulan erkek çocuktur. Halaları kurtarmış saklayarak o katil zümresinden. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaviye'ye senin neslinden gelecek olan benim bu oğlumu öldürecek diyor. Böyle bir şey aşk meclislerinde anlatılır. Bunun üzerine o zamana kadar oğlu yok. Hayızdan kesilmiş bir kadınla evleniyor Hazreti Muaviye. Bu anlatılıyor. Kabul eden etsin, etmeyen etmesin, beni ilgilendirmiyor. O kadından bu Yezid doğuyor. Yezid fazlalık demek. Onun için adını Yezid koyuyor. Ziyade, ziyade olmuş, fazladan olmuş anlamında. Ve Allah'ın takdiri var. O şehit olacak. Bunun taraftarları katil olacak. E, Peygamber zaten cennetteki gençlerin, şehitlerin efendisidir diye haber vermiş aleyhissalatü vesselam. Hatta beni çok e, duygulandırmıştı. Ümmü Seleme annemize bir gün Peygamber aleyhisselam bir torba içinde bir miktar toprak veriyor. Bu nedir ya Resulallah? Bunu diyor göreceğin bir yere as. Bundan kan damladığını gördüğünde bil ki Hüseyin şehit olmuştur. Bu Kerbela toprağı diyor.
Allah Allah.
Ve bir gün annemiz yaşlı da aslında ama yetişmiş Ümmü Seleme radıyallahu teala. Bakıyor ki kan damlıyor. Eyvah, Hüseyin şehit olmuş diyor. Gene Siyer'de okuduğum Kufe'ye, o zaman Irak'a gitmek için yola çıktığında Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah diyor ki ey kardeşimin oğlu gitme. Baban derdi ki Kufe ehli bir vefadır. Kufe ehli vefasızdır. Onlar vefasızsa ben vefalıyım, sözümde dururum diyor. Yani takdir var, takdir.
Muhakkak.
Takdir tedbiri bozar derdi Lütfü Erim hocam. Takdir tedbiri bozar. Takdir tedbiri bozmuş. Ama Allah fazl ve kerem sahibidir. Zeynel Abidin'i saklamış. Bugünkü milyonlarca seyidin dedesi.